Neden dedikodu ve fitne yaparız? Fitnenin günahını biliyor musunuz? Dedikodu yapmadan önce düşünün. Dedikodu yani gıybet bir kişinin arkasından konuşmaktır. Kul hakkına girer ve gıybet yapmak büyük günahlardandır. Her ne kadar hepimiz dedikodudan uzak durmaya çalışsak da günlük hayatımızda ve etrafımızda muhakkak gıybet yapan birilerine mutlaka denk geliriz. Genellikle dedikodu bir kişinin iyi olan davranışları için değil, duyduğunda üzüleceği şeyler üzerine yapılır. Bunun için de dedikodu yapmak günahtır. Rabbimiz Hucurat Suresi on ikinci ayet-i kerimesinde gıybet etmenin, gıybet etmenin ölü kardeşinin, ölü kardeşini yemekten, yemekten olduğunu ifade etmiş.
Ölü haksız olduğunu
İnsanların ayıplarını, hatalarını ve kusurlarını dost olarak uyarmak varken arkasından konuşmak daima bizi bölmeye ve tefrikaya düşürecektir. Kimsenin günahına ortak olmamak için bizler de dedikodu yapılan ortamlardan uzak durmalı ve hiçbir zaman gıybete, gıybete ve fitneye eşlik etmemeliyiz.
bir zaman gıybete fitneye eşlik etmemeliyiz.
Hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz gıybet edenin sevapları suyun döküldüğü gibi, gibi dökülür buyurmaktadır.
Suyun döküldüğü gibi dökülür buyurmaktadır.
Peki neden gıybet ve fitne yaparız? Dostlarım, kıskançlık denilen kavram insanın dilinin bağlarını dahi çözer. Yüzüne karşı söylemek istemediğimiz şeyleri arkasından konuşarak bir nevi o kişiyi kötülemek isteriz. Kıskançlık o kadar kötü bir duygudur ki insana haram olan bir şeyi bile çok rahat yaptırabilir. Yeryüzündeki ilk katilin öldürme sebebi ise biliyorsunuz ki kıskançlıktan başka bir şey değildir. Kıskançlık insanın kalbine fitne düşürür. Dedikodu yapmak sadece içinizi o an için rahatlatabilir. Ancak adınızın dedikoducuya çıkması yine arkadaş ve dost meclislerinizden sevilmeyen bir kişi olmanıza da sebep olacağını unutmamanız gerekir. Üstelik Allah Celle Celaluhu katında da sevilmeyen bir insan olarak insanlar zaten sizi sevmeyecektir. Kardeşlerim, aslında gıybet etmeyi, dedikodu yapmayı seven kişi kendisinin övülmesinden hoşlanan ve bunun eksikliğini hisseden kişilerdir. Bu yüzden de başkalarının açıklarını arar, başarılarını yerer ve kendi güzel özelliklerini onunla kıyaslar ki sürekli kendisinden bahsedilsin. Fitnelik duygusu insanın içinde kara birer leke gibi giderek büyür ve insanı bambaşka biri yapar. Kıymetli dostlar, bizler de Allah katında haram ve günah olarak kabul edilen ve bizi kötülüğe sevk eden gıybetten ve dedikodudan daima uzak durmalıyız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Selam ve dua ile.